MHP lideri Devlet Bahçeli'den de sağduyu çağrısı vardı. Yazılı açıklamasında Türk-Kürt düşmanlığı provokasyonuna dikkat çekti. Bir kıvılcım Türkiye'nin yanmasına yetecektir dedi Bahçeli. Ve aynı zamanda Erdoğan'ı suçlayarak Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na yürüyebileceklerini söyledi. O açıklamanın hemen ardından Grup Başkan Vekili Oktay Vural da kameraların karşısına geçti. Onun da uyarıları vardı.
Bu millet, bu devlet terör örgütüne, uzantılarına ve işbirlikçilerine teslim olmayacaktır. Bu millet bölünmeyecektir.
Kurmayları sözlerle, MHP lideri yazılı açıklamayla koydu tepkisini ortaya. Bahçeli, Türkiye iç savaşın puslu ve uçurumlarla çevrili kıyısındadır dedi. Büyük Saray yürüyüşünden söz etti.
Eğer ülkemize yönelen hain ve hasmane saldırıların önü alınamaz, Erdoğan'ın komplo ve tuzakları ısrarla devam ederse benzerlerine birçok ülkede rastlanan tarihi nitelikli Büyük Saray yürüyüşünün icrası da kaçınılmaz olabilecektir.
İşte bu milli duruştan asıl korkmaktadırlar. Korku budur.
MHP Grup Başkan Vekili mecliste kamera karşısındaydı. Sarayda yapılan güvenlik zirvesinde valide olan vur emri yetkisinin yeniden askere verildiği iddiasına getirdi sözü.
Askere vur emri. Bugüne kadar vurul emri verilmişti, öyle mi?
Muhalefet partilerinin içinde bulunduğumuz acı durumda hiç mi sorumluluğu yoktur?
Allah akıl fikir versin. PKK ile pazarlık masaları kuran kim? Çözüm sürecini başlatan kim? Çözümün mimarı da sahibi de benim diyen kim? PKK'yı siyasallaştıran kim? 400 vekil verin bu işi huzur içerisinde çözülsün diyen kim?
Dün akşam tüm Türkiye'de ülkücülerin teröre lanet yürüyüşleri vardı.
Hiç kimse. Bizim teröre karşı milletimizle birlikte aynı safta olmamızı engelleyemez.
Vural belki de ilk defa soru almak istemedi. Salondan ayrılırken HDP Genel Merkezi'ne yapılan saldırı soruldu.
Hiçbir manipülasyon, provokasyon milliyetçi ve ülkücü hareketin haklılığını göz ardı ettiremeyecek.